Bandırma Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin organizasyonuyla bir araya gelen kadınlar el emeği ürünlerini Sevgililer Günü için satışa sundu. Bandırma Kent Konseyi Kadın Meclisi organizasyonunda bir araya gelen Bandırmalı kadınlar ürettikleri ürünleri bu defa Sevgililer Günü için satışa çıkardı. Eski belediye binası kapalı çarşıda düzenlenen etkinliğin açılışına Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza, Bandırma Kent Konseyi Başkanı Doktor Murat Ergöz, Kadın Meclisi Başkanı Nur Hancıoğlu, CHP Bandırma İlçe Kadın Kolları Başkanı Filiz Özdemir, üretici kadınlar ve vatandaşlar katıldı. Tezgahlarda yer alan kalpli kurabiyeler, hediyelik el işi ürünler ve yiyecekler büyük ilgi gördü.
Kadınlar konuşsun istiyoruz ama değil mi? Söz gene erkeklere dönüp dolaşıp geliyor. Ben tabii bu soğuk havada, bu güzel etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Sevgililer Günü alışveriş günleri değil mi? Adı. 10-16 Şubat tarihleri arasında Kapalı Çarşımızda, eski belediye binamızın olduğu Kapalı Çarşı'da bu etkinliği Kent Konseyimizin önderliğinde Kadın Meclisi Başkanlığı düzenliyor. Biz de tabii seçilmiş insanların yanındayız. Örgütlü toplumun yanındayız. Birlik beraberliğin yanındayız. Dayanışmanın yanındayız. Yani burada her yıl alışveriş günleri yapılıyordu. Şimdi artık pazar günleri de Kent Konseyi Kadın Meclisimizin isteği üzerine pazar günleri de bu kapalı çarşımızda kadınlarımız masalarını kurarak alışverişe açıklar. Yani evde el emeğiyle, göz nuruyla ürettiklerini elbette ki bu satış noktalarında satışa sunuyorlar. Ayrıca aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Çoluk çocuklarının rızkını sağlıyorlar. Elbette ki bize de burada bunlara destek olmak gerekiyor. Yeterli desteği olabiliyor muyuz? Olamıyoruz. Doğruyu söylemek gerekir. Daha çok desteklere ihtiyaçları var. Daha çok dayanışmaya ihtiyaç var. Daha çok birlikteliğe ihtiyaç var. Siz birlik beraberlik içinde oldukça bizim desteğimiz de sizlere sonsuz olacak. Yani eksiklikler olabilir. Yani soğuk var şu anda. Oraya bir şey kapatalım dedi arkadaşlarımız. Onu da sağlayalım. Ama giriş çıkışlarda şey olsun. O kapılar kapanırsa giriş çıkış olmaz. Senenin de en soğuk günlerini yaşıyoruz. <laughs> Bu da bir talihsizlik. Sevgililer Günü demek en soğuk günler oluyor.
Ama sevgiyle bunu ısıtmak lazım. Sevginin geçtiği her şey, sevgi sözcüğü çok sihirli bir sözcük. Yani laf olsun diye bazen de söyledim ama içini doldurmak lazım sevginin. Sevgi insan sevgisiyle başlar. Allah sevgisiyle devam eder. Evlat sevgisiyle, doğa sevgisiyle, çiçek sevgisiyle, insan sevgisiyle, her iki cinsin karşılıklı cinsin birbirini sevmesiyle devam eder. Yani sevgiyle başlayan her şey çok güzeldir. O yüzden Allah kalbinizden sevgiyi eksik etmesin. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Bu alışveriş günleri hayırlı olsun.
Hatay yöresine ait ürünler yaptık.
Bir de